Al, çekiyor.
Evet, geliyor.
Evet, palamutumuz geliyor.
Palamut mu? Palamut mu? Dur, dur senin telefonu denize atacağım.
Onu canlı yem yapalım.
Bu mu?
Hayır, çektiğimizi yapalım.
Bu mu?
Buna baksana.
Bu mu? Hani
Yalnız objektifin önünden elini çek. Elin objektifin önünde. Alttan tut. Altından tut.
tuttum.
Heh, öyle olur.
Bak hani burada bir şey gözükmüyor. Hem karanlık da gözüküyor. Daha bir şey gelmedi gibi. elli saniye falan olmuş. Balığın sol, soluyacağı oksijen bitti.
Ne diyorsun?
Aha.
Geliyor bak.
Aynen gözüküyor. Ama kameradan biraz kötü gözüküyor sanki.
Kocaman.
Aa gördüm. Aa aynı mı?
Aynısından, aynı boy.
Bak galiba arkadaş arkadaş geziyorlarmış.
E, herhalde yani. Aynı boylar bir arada bulunuyor. Tam da en sağlam yerinden geçmiş.
Ya da ya, bu da Menderes'in balığı.
Evet.
Şu kovadaki, bu kovadaki de benim balığım. Galiba onlar arkadaş arkadaş dolaşıyormuş. Birisini yakaladık, o da peşinden gelmiş, onu da yakaladık. Yüzünden mi soktun? Yüzünden soktuysa. Kapatayım mı videoyu? Ben videoyu kapatayım mı?
Kapatabilirsin.